Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum iki bin yirmi dört model yeni Peugeot üç bin sekiz. Video başlamadan önce ben bu otomobili Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim. Katkılarından dolayı kendilerine teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Peugeot'un yeni üç bin sekiz modeli. Bu otomobil artık yeni bir platform ve yeni bir görünümle hayatımıza dahil oldu iki bin yirmi dört yılı itibariyle. Bu araç serinin üçüncü nesli ve P altmış dört kasa koduyla üretiliyor. Platformu artık grubun S T L A olarak adlandırdığı bir platform. Bu platformun farklı boyutları var. Yeni gelen P S A ürünlerin tamamı bu platformla gönderilecek. Bu otomobil dünya üzerinde sadece Fransa'da üretiliyor. Hem içten yanmalı hem de elektrikli olarak üretilebiliyor. İçten yanmalının giriş seviye versiyonu bir nokta iki litrelik üç silindirli PureTech motor ve mild hibrit desteğiyle geliyor. Bu ülkemizde satılıyor. Bir üstünde plug-in hibrit, yani şarj edilebilen hibrit versiyonu var. Bu henüz daha ülkemize gelmedi. Bunun yanında elektrikli de, de iki seçenek sunuluyor. Bir tane iki çeker, bir tane de dört çeker. İki çeker elektrikli olan iki yüz on beygirlik bir güçle gönderiliyor. Yani yüz altmış kilovatlık motorla. Dört çeker olansa çift motor toplamda iki yüz kırk kilovatlık bir güçle gönderiliyor. Bu arada plug-in'i de iki yüz otuz beygir, yani yüz yetmiş kilovat olarak satılıyor bu otomobil, ama bunlar ülkemizde yok. Sadece iki çeker elektrikli ve mild hibrit seçeneği satılıyor. Yeni kasayla birlikte donanım da, donanım algısı da daha doğrusu birazcık değişti. Nasıl değişti? Bu otomobil artık Allure ve G T donanım paketiyle satılıyor. Eskiden Active serisi, Allure serisi ve G T serisi vardı. Şu an Basic donanım Allure ve onun üzerinde de G T donanımla satılan bir otomobil. Devam etmeden önce bu araçla ilgili vermem gereken önemli bir bilgi, aracın bu kupe S U V yapısı sayesinde rüzgar sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi sekiz. Böyle bir otomobil için gerçekten güzel. Bu arada üç bin sekiz modeli artık yeni nesliyle birlikte eskisinden daha büyük bir otomobil. dört buçuk metre civarında bir uzunluğu var bu arabanın. Aks mesafesi de bir önceki nesline göre artmış, yani daha büyük bir iç hacimle gelmiş oldu bu araç. Şimdi gelelim benim test konum olan araca. Bu araç Allure donanım paketli ve bir nokta iki litrelik PureTech motor mild hibrit desteğiyle gönderiliyor. Elektrikliler dört yüz volt mimarisiyle çalışırken mild hibritler kırk sekiz voltluk bir teknolojiyle gönderiliyor. Üzerindeki motor üç silindirli, demin de dediğim gibi yüz otuz altı beygir. Bu artık zincir tahrikli bir motor. Eskiden biliyorsunuz triger kayışının yağ içinde çalışmasından dolayı problemler çıkarabiliyordu. Bunu artık zincirliğe çevirmişler. Bunun yanında bir de yirmi bir beygir güç, elli bir Newton metre tork üreten elektrikli bir motor bulunuyor. Mild hibrit dedim fakat elektrikli motor dedim. Bu nasıl oluyor? Fiat ve P S A grubunun otomobillerinde artık böyle ara bir hibrit seçeneği sunuluyor. Bu seçenekte elektrikli bir motor bulunuyor ve bu motorla araç hareket edebiliyor. Nasıl hareket ediyor? Sadece park manevralarında veya yolda giderken içten yanmalı motoru kapatıp elektrikli motorla ilerleyebiliyor. Bu sistemde şu şekilde çalışıyor. Normalde kırk sekiz volt otomobillerde araç elektrikli olarak ilerleyemez. Sadece destek olarak kullanır. Bu otomobilin şanzımanının içerisinde bir tane elektrikli motor bulunuyor. Şanzımanın içerisinde bulunmasının en büyük nedeni direkt lastiklere tahrik vermesi. Yani lastikleri direkt elektrikli olarak çevirebiliyor. Bu motor sayesinde özellikle park manevraları ve kalkış esnasında yakıt tüketiminizi azalttığını söyleyebilirim bu teknolojinin. İçten yanmalı motor bu arada iki yüz otuz Newton metrede tork üretiyor arkadaşlar bu otomobilde. Şanzıman tarafı da yeni Peugeot'larda değişti.
Artık bu otomobilde altı ileri D C T diye adlandırılan çift kavramalı bir şanzıman gönderiliyor. Önceki nesilde kullanılan Aisin üretimi sekiz ileri tork konvertörlü şanzıman bana göre fiyat performans anlamında piyasanın en iyi şanzımanıydı. Bu hibrit teknolojisini verimli bir şekilde kullanmak için galiba grup artık D C T şanzımanlara geçmek zorunda kaldı. Şimdi gelelim bu donanım farklılıklarına. Ülkemizde iki farklı donanımla satılıyor demiştim bu otomobil için. Allure versiyonda, yani giriş seviyesi olan versiyonda geri görüş kamerası, arka park sensörü, ön arka L E D aydınlatmalar, cam tavan, on dokuz inçlik jant gibi bazı donanımlar geliyor. G T'ye geçtiğinizde L E D aydınlatmalar bir gelişmiş versiyona taşınıyor. Jant modelleri değiştiriliyor. üç yüz altmış kamera geliyor. Bu arabada sadece geri görüş kamerası bulunuyor. Elektrikli park freni, içeride G T koltuklar, gelişmiş yirmi bir inçlik ekran. Bu otomobilde de aynı boyutta bir ekran bulunuyor. Fakat Allure'larda iki parça, G T'lerde tek parça olarak bu ekran gönderiliyor. Koltuk ısıtma, şerit ortalama, adaptif hız sabitleme gibi özellikler geliyor G T'de. Bu otomobilde bunların hiçbirisi bulunmuyor. Yani basic bir otomobille beraberiz. Şimdi teknik özelliklerine devam edeyim bu arabanın biraz daha. Bu araç sıfırdan yüz kilometreye bu motor ve şanzımanla on nokta iki saniyede çıkabiliyor. iki yüz bir kilometre saatte son hızı bulunuyor. Ağırlığı bin beş yüz yetmiş üç kilo, elektriklisi iki nokta bir ton olarak satılıyor arkadaşlar. Ve üzerindeki batarya da sıfır nokta kırk üç kilowatt saatlik bir batarya. Elektrikli de yetmiş üç kilowattlık büyük bir bataryayla gönderiliyor aynı zamanda. Hadi dışarıdan başlayalım ve aracın detaylarına geçelim. Ön tarafta standart L E D aydınlatmalar var. Fakat alt tarafında gördüğünüz gibi güzel bir aslan pençesi formu var. Üçlü, bunlar da L E D yanıyor. Hem gündüz aydınlatması hem sinyal olarak. üç D efekti verilmiş bir panjur yapısı var ve ortasında yeni Peugeot logosu, üstünde de üç bin sekiz yazısı bulunuyor. Kaput daha düz dizayn edilmiş. Köşelerde biraz yükseliyor. Yana geçtiğimde dodikler, marşpiyeller ve tampon hatları plastik kaplı gönderilmiş. on dokuz jantlar da güzel. Yeni nesildeki jantlar biraz daha böyle sade sportif. O Peugeot'un buğulu tasarımına uygun. Dikiz aynası siyahla kaplanmış ve üzerinde L E D sinyal aydınlatmaları bulunuyor. Aynı zamanda cam çerçevelerin etrafı da siyahla kaplı şekilde gönderiliyor. Yan tarafta şöyle tek bir omuz çizgisi var belirgin. Onun dışında bazı ütü izleri var ama çok böyle belirgin değil. Arka tarafta tasarım birazcık daha değişiyor. Bu otomobil kupe S U V olarak üretilmiş. En büyük sebebi aslında aerodinamik katsayısını düşürmek. Ben e, ön tasarımını sevsem de dışarıda arka dizaynını pek fazla beğenemiyorum bu arabanın. Citroen'in C dördü gibi geliyor. Yukarıdan başlayalım arkada. Yukarıda bir köpek balığı anten ve çok güzel bir spoiler var. Bunu dört yüz sekiz modelinde görmüştük. Biraz daha kabaydı ondaki. Küt kesilmiş bir bagaj kapağı var. Burada boydan boya bir ışık huzmesi. Tabii ortası yanmıyor. Ortada koyulaştırılmış bir Peugeot ve üç bin sekiz yazısı ve fren lambası bulunuyor. Arka park sensörleri ve arka görüş kamerası yer alıyor. Sağ arka tarafta da bir hibrit yazısı bulunuyor. Bagaj kapağını şuradan açabiliyorum. Şöyle. Elektrikli değil maalesef ve beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmiyle gönderiliyor. Bagajın her tarafı halıyla kaplanmış, ortalama bir kalitede. Sol duvarın üzeri dümdüz. Burada bir tane kemer ve bir tane on iki volt çıkışı görüyorsunuz. Sağ duvarın üzerinde ise bir tane aydınlatma yer alıyor. Zemini kaldırdığım zamansa çok kaliteli bir malzeme olduğunu görüyorum ve yukarıdaki kancalara onlara tutturabiliyorum. Arka koltuklar üç parça halinde yatabiliyor. Koltukları yatırdığım zamansa düze yakın bir alan oluşuyor. Bagaj kapağının üstü plastik kaplı ve orada tutma kolu da yer alıyor.
İçerisine geçmeden önce bu otomobilde anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği mevcut. Araçtan indim. Birazcık uzaklaştığım zaman sesli bildirimle kendisini kapatabiliyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yaklaştığımda da açılıyor. Arka kapılar, hissiyat güzel. Kapı üstleri yukarıda sert plastik malzeme, ortada kumaş bir geçiş var. Bunun altında sünger kaplama bulunmuyor. Kolum dayadığım yerler bariz bir suni deriyle yapılmış. Böyle girintili çıkıntılı garip bir dizaynı var ve kapı içi gözleri bu segment otomobil için gayet yeterli. İçerisine geçtiğimde ayarlanmayan koltuk sırtlıklarını görüyorum. Yarı deri döşeme olarak gönderilmiş. Ortada bir kol dayanağı yok ama başlık kısmının yanındaki kancayı çektiğimde orta tarafı yatırıp kol dayanağı olarak kullanabiliyorum. Bardaklıklı kol dayanağı G T'de geliyor. Minderler çok uzun değil ama rahat bir minder yapısı var. Fermuarlı iki tane Isofix bağlantısı da arka tarafta bulunuyor. Ön koltukların arkasında birer tane göz yer alıyor ve ortada küçük bir kalın ama yüksek olmayan bir şaft tüneli bulunuyor. Araçta baş mesafesi şöyle beş parmak, şu köşelerde gördüğünüz gibi aydınlatmalar da yer alıyor. Diz mesafesi ise dört parmak dolaylarında. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Ortaya geldiğimde ortada yani çok böyle yakın, üçüncü yolcu oturmasın diye dizayn edilmiş bir tasarım var. İki tane havalandırma menfezi, onun alt tarafında içeride görmediğiniz yerde de iki U S B ile bir on iki volt çıkışı bulunuyor. Tavan kısmına gelelim. Burada kocaman bir cam tavan görüyorsunuz. Bu açılabiliyor. Aynı zamanda perdesi de elektrikli. Bu arada siyah kaplı bir tavanla gönderilmiş bu otomobil. dört tane tutamak bulunuyor bu otomobilde. B sütunların üzerinde ise airbagler var. Askı aparatları var. Fakat ayarlı emniyet kemeri mandalı bulunmuyor. Gelelim öne. Kapı hissiyatı güzel. Ön kapı bariz bir şekilde daha uzun ve büyük. Kapı üstleri yumuşak plastik. Kumaş geçişler burada da mevcut. Kolum dayadığım yerlerin altındaki süngerler önde daha dolgulu. Dört cam tek tuşla açılıp kapanıyor. Kapı içi gözlerinin büyüklüğü güzel fakat şekilsiz ve aynı ayarları buradan yapılabiliyor. İçerisine geçtiğimde kumaş kısmı daha belirgin ön plana alınmış koltukları görüyorsunuz. Bu koltukların arka tarafında, arka üst tarafında da konsoldaki gri kumaştan kullanılmış, çok güzel duruyor. Rahat koltukların olduğunu söylemem lazım. Minder kısmına geldiğimde Renault Megane üçün minderlerine benziyor bu arabanın minderleri. Onların da bir G T versiyonu vardı. Manuel ayarlanabiliyor. Hem sol tarafta hem sağ tarafta derinlik ayarı bulunuyor. Eskisine göre daha uzun bu minderler ama bir baldır uzatma yine isteniyor. İçerisine bindiğimde şuradan aracı çalıştırabiliyorum. Sol tarafta kumaş bir alan ve içerisine yerleştirilmiş üstü krom, altı piyano bilek havalandırma menfezi. Alt tarafta da far yükseklik ayarı bulunuyor. Direksiyon güncellenmiş bu otomobilde fakat yine üstü altı kesik güzel bir Peugeot direksiyonu. Otomatik far, otomatik silecek bu otomobilde bulunuyor. iCockpit kısmına gelelim, yani yukarıdaki ekran kısmına. Bu tek parça bir ekran olarak buraya yerleştirilmiş. Fakat dediğim gibi ortadan bölünmüş iki farklı ekran olarak kullanabiliyorsunuz bunu. Benim önümde kalan kadran kısmında sinyal kolunun üzerindeki tuşa basarak değiştirebiliyorum. İstersem şöyle hibrit göstergesini, istersem böyle bir kadranı, istersem şöyle yarı harita görselini, istersem de tam harita görselini kullanabiliyorum bu otomobilde. Böyle geçişleri var. Geçişler artık eskisine göre daha güzel ama şu anda gördüğünüz gibi çok fazla yansıyor bu ekran. Onu pek bir beğenmedim. Ortaya geldiğimde burada Dokunmatik bir ekran alanı yine bulunuyor. E, istersem şuradan klimayı açabiliyorum. İstersem hızlı bir şekilde araç ayarlarına buradan erişebiliyorum. Mesela bu otomobilde ne var? Şerit koruma özelliği, start stop, otomatik fren yani çarpışma önleme sistemi, çekiş kontrol, aşırı hız uyarısı ve sürücü dikkat uyarısı bulunuyor. Şanzımanı şu alt taraftan, şuradaki kol, bunun bu arada yerleşimini beğendim. Çalıştırıyorsun, hemen takabiliyorsun diye. Şöyle geriye aldığımda o fake üç yüz altmış kamerayı görüyorsunuz. Fotoğraflayarak burada üç yüz altmış gibi bana gösteriyor gördüğünüz gibi. Bu ekranla ilgili bir şey söylemem lazım. Bana epey bir uzakta. Yani bunu kontrol etmem birazcık benim için zor oluyor. Bir de geçişler birazcık geriden geliyor. Geç geliyor arkadaşlar. Onu pek bir beğenmedim. Klima ayarlarını da buradan yapabiliyorsun. Bunun altında vites kolunun sağ tarafında bir ekran daha var. Bu ekranda dokunmatik olarak çalışıyor. Şöyle mesela değiştireyim. Bakınız burada A D A S sistemlerine hızlıca girebiliyorum mesela. Ayarlara girebiliyorum. Uygulama çekmecesine girebiliyorum ama ayarlara girelim veya A D A S sistemine girelim. A D A S'a girdikten sonra buradan bir şeyleri ayarlamak için tekrar uzanmam gerekiyor. Yani hepsini buradan halletmek isterdim. Fakat bir oraya bir buraya gelmem gerekiyor. Çok kullanışlı bulmadım. Altına geldiğimde burada yine kargaşık kurgaşık bir tasarım yapmış P S A grubu. Kontrol panelinin hemen altında arada bir kablosuz şarj alanı var. Burası kumaş kaplı fakat bir şeylerin çok dökülebileceği bir alan burası. O yüzden burayı verimli bulmadım. Kısa yol tuşları var. İşte ön cam ısıtma, arka cam ısıtma gibi tuşları buradan yapabiliyorsunuz. Hemen arkasında drive modlar, dörtlü flaşör ve ses açma kapama. Ses açma kapamanın yerini beğendim. Onun arkasında da el fren var. Bir de İç kısmı var. İç kısmında kapaklı bir göz görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kapaklı gözü açtığım zaman içerisinden iki tane U S B, bir de kocaman bir alan, bir de on iki volt çıkıyor. Burayı da pek kullanışlı bulmadım. Çok çünkü arada kalıyor. Arka tarafta iki tane bardaklık bulunuyor. Bardaklığın yeri güzel. Onun arkasında da kanatçık şeklinde açılan bir kol dayanağı var. Bu sabit bir kol dayanağı. İçerisini açtığımdaysa içeride beni aydınlatmalı kocaman eskisindeki gibi derince bir göz karşılıyor. Sağ tarafta biraz daha güzelleştirilmiş fakat yine yamuk yumuk bir P S A torpido gözü yer alıyor. Yukarı çıktığım zamansa otomatik kararan iç dikiz aynası, sunroof sunroof perdesi ayarı, bir tane gözlük kabı ve ışıklı makyaj aynaları bulunuyor. G T versiyonunda bazı estetiksel farklılıklar da var. Mesela direksiyonda G T logosu, mesela elektrokrom ayna çerçevesiz geliyor otomobilde. O otomobilde ambiyans aydınlatma geliyor. Bu konsolun üstündeki alana çok güzel bir yere geliyor bu arada. Onun fotoğrafını koyarım buraya. Bunun gibi farklılıkları da var. Yani bu arabanın G T'si aslında epey dolu. Bir eksiklik daha söyleyeceğim. Peugeot grubu kendi sitesinde bu sefer araçlarının donanımlarıyla ilgili yeterli bilgi vermemiş. Uzun süre arabanın donanım farklarını araştırdım diyebilirim. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım bize sürüşte neler hissettirecek. Hadi gidelim. P S A grubu otomobillerde çalıştırmak için tuşa uzun basmanız gerekiyor. Stop için de aynısı geçerli. Buradan vitesi D'ye takıyorum. Sürüş modumu Drive moddan spora alıyorum. Alınca yeşil bir ekran geliyor. Kırmızı gelse daha güzel olurdu. Ve gaza sonuna kadar basıyorum. Dortmund Airport'tayım.
P S A bu hibrit motora artık yüz kırk beş beygir diyor. Bu şekilde satıyor. Eskiden yüz otuz altı diyorlardı. yüz. Şu an yokuş çıkıyoruz arkadaşlar. Aşırı dik bir rampa değil. Aşırı dik rampa da gelecek. Burayı bilenler bilir. Yerler biraz yaş olduğu için virajlara çok sert girmeyeceğim. Ama ben bu parkuru daha evvel de geçtim. O yüzden size detaylıca anlatacağım bunu. Bu güzergahta şu an yüz kırk beş kilometre hıza erişebildik bu otomobilde. Burada da navigasyonun çıkması güzel fakat CarPlay de burada çıksaydı çok daha güzel olurdu. Yani bu otomobillerin işletim sistemleri özellikle konvans-, konvansiyonel otomobil üreten ve o gelenekten gelen markalarda, yani bildiğimiz geleneksel markalarda birazcık hala daha zayıf oluyor. Bir de şu ekran abi çok yansıyor. Çok kendimi görüyorum. Onu pek fazla sevmiyorum. yüz kilometre hızla burayı oldukça rahat bir şekilde döndük. üç bin sekizin arka süspansiyonları torsiyonla geliyor bu arada. Önler MacPherson'la gönderiliyor. Buna rağmen güzel bir süspansiyon yapısının olduğunu söylemem lazım. Konfor seviyesi ortalarda, yolda olup biteni bana yumuşatarak verebiliyor. Şu an yüz yirmi sekiz kilometre hızdayım ve burayı çok rahat bir şekilde dönebiliyorum. Bu geçmiş olduğum virajı yüz kırk beş yüz ellide de dönüyor bu araba. Belki dönmüş olabilirim. Şu an kötü bir duruma denk geldik. Heveslenmiştim burada gazlayacağım diye ama daha gelirken şimdi yağmur yağdı ve durdu. Performansına da bir anlamda bakın. Yalıtımdan, konfordan bahsedeceğim. Bu süspansiyonlar hem konfor odaklı bir, e, yapıya sahip hem de karoseri çok fazla yatırmıyor. Bu arabayı bir hatchback gibi kullanabiliyorsun. Yeni üç bin sekizde eskisine nazaran en çok neyi beğendin dersen bu arabanın dinamikliğini beğendim. Çok dinamik bir yapısı var. Çok güzel viraj dönüyor. Ön iki lastik yere çok güzel oturuyor. Yani bu segmentteki C segmenti crossover'lar arasında ya burnu en güzel yola oturan, e, tahtını Ford'dan almış diyebilirim bu araba. Gerçekten çok güzel. Önceki de öyleydi. Bende vardı bir önceki nesil yüz seksen beygirlik bir üç bin sekizim vardı. Onda da öyleydi ama bu arabada bunu çok çok daha ileri taşımışlar. Net bir şekilde direksiyon hissiyatıyla da beraber. Bu direksiyon şeklen muhteşem değil. Öncekini daha çok seviyordum ama tutuş olarak bu daha güzel. Çünkü kenarlarını daha kalın yapmışlar. Elimi koyduğumda pedal shift'lere de direkt geliyor elim. O anlamda iyi. Burada mesela gaza bir oturayım. Şöyle biraz hızımızı çıkartacağız. Hatta çok da çıkartmayacağım. seksenlere falan getireceğim. Şurada Dortmund Airport'un en dik rampasında bir şöyle ara gaz yapıp dipleyip bir gideceğiz. Bakalım bu bir iki motor nasıl götürüyormuş. Herkesin aklındaki soru işaretini gidermiş olalım. Şöyle gelelim bir seksen kilometre hızlara gelelim. yetmiş dokuz, gaza sonuna kadar bastım. Vitesi değiştirdi. yüz, yirminin bir dört yirminin yetmişi geçemediği yokuştayız arkadaşlar.
Yani muhteşem değil fakat kötü de değil. Gayet güzel. Bu dimdik rampada dahi bizi tek kişi ve çantamla yüz yirmi kilometrenin üzerine taşıyabildi bu otomobil. Burayı döndükten sonra uzun parkurumuz var. Orada da şöyle bir son hızına bakacağız arabanın nereye kadar çıkıyor, nere, hangi hızlara, nasıl sürelerde gidiyor onu görmüş olacağız. Şurayı dönüyorum. yüz on dört kilometre hızdayım. Zaten siz de görüyorsunuz şu an. yüz yirmide gaza sonuna kadar bastım. Ya böyle beni kamçılamıyor, alıp götürmüyor ama yürüyor da. Motor tabii ki üst notalarda sesli çalışıyor. Ama yalıtımı güzel, o yüzden çok ciddi bir ses duymuyorum. Güzel bir tını duyuyorum sadece. yüz yetmiş kilometre hıza geldim. yüz seksen. yüz seksenden sonra da çok böyle muazzam gittiğini söyleyemeyeceğim. Şimdi öncelikle bu direksiyon bir tık yamuk duruyor. Bir tık sola yamuk duruyor. Ondan dolayı direksiyon tarafının hani o duruşunu çok sevemedim, onu söyleyeyim. Bunun yanında buradaki iCockpit sistemi çok yukarıda. İlk bindiğimde şaşırdım açıkçası. Yani böyle bir gözümün gördüğüyle zihnimin algıladığı arasında bir fark var. İşte kaput başka yerde, şurası gözüküyor, burası gözükmüyor, burası gözüküyor. Ha, bu arada silecek çalışmışken silecekler de eski üç bin sekizlerdeki gibi fıskiyeler sileceklerin üstünde arkadaşlar. Çok güzel temizliyorlar bu yüzden. Bu sistemi de beğeniyorum. Eskiden genelde premium arabalarda olurdu ama bu arabada da var. E, koltukların rahatlığı önceki nesle göre özellikle çok güzel. üç bin sekiz bende bel ağrısı yapıyordu çünkü. Ama minder kısmı hala daha, yani eskisine göre uzun olmasına rağmen hala daha biraz kısa. Aracın bu hibrit sistemi nasıl çalışıyor, şanzımanı nasıl çalışıyor bundan bahsedeyim. Şimdi şanzımanın vites geçişleri performansta da çok güzel. Herhangi bir problem yok. Rahat bir şekilde götürüyor size. Hızlı bir D S G kadar yok ama ona yakın bir hızda çalışıyor. Bunun yanında bozuk yollarda kullandığınız zaman özellikle vites değiştirmelerde küçük sesler duyabiliyorsunuz ve biraz daha belirgin yapıyor bu işi. Motorun alt notalardaki sesi güzel ama üst notalarda, üst devirlerde sesli çalışan bir motor yapısının olduğunu söylemem lazım. Neyse ki yalıtımı güzel bu arabanın. Sesli çalışsa da bana az yansıtıyor bunu. Rüzgar sesi bu arada bu arabada yüz beş yüz onlardan sonra geliyor. Yol sesi yetmiş yetmiş beşlerden sonra geliyor. Çok güzel bir yol sesi var. Motor yalıtımı da çok güzel ama rüzgar sesi birazcık fazla geliyor. Hani onlara göre fazla geliyor. Bu segment için ortalamalarda diyebilirim. Yani rüzgar sesi anlamında ekstra bir şey sunmuyor ama diğerlerinde ekstra bir yalıtım sunduğu aşikar.
Bu otomobili agresif kullanmak çok hoşuma gidiyor benim. Yani her şartta agresif kullanasın geliyor. Birazcık buğu yapıyoruz. O yüzden bir tık böyle klimamı açacağım arkadaşlar. Şöyle bir camları alsın diye. Ya her dönüşte, her köşede agresif kullanmak istiyorum. Gaza sonuna kadar basmak istiyorum. En öne çıkan tarafı sürüş tarafı kesinlikle. Konforlu da yapısı var. Süspansiyon demiştim az evvel. Süspansiyonlar her şeyi yumuşatarak bana veriyorlar. Bozuk yollarda beğendim süspansiyon yapısını. Sürat yaptığımda, viraja girdiğimde yine beğendim süspansiyon yapısını. Bunlarda herhangi problem yok. Görüş açıları zayıf bu otomobilin. Bir geri görüş kamerası kurtarmıyor, onu söyleyeyim. Bu arada bu donanım paketi eski Active serisinin yerine gelmiş. Ee, dışarıda da söylemiştim bunu. Bu tipik bir Active Skypack bu araba. Bende Active Skypack vardı. Onun aynısı işte şerit takip falan eklemişler. Ee, ama onda da ortalama yok. Bu arada devir göstergesi de ekranda yok. Onu da söyleyeyim size. Hız sabitlemeyi direksiyonun üstüne sol tarafa almaları güzel olmuş. Daha kullanışlı geldi bana. Bunun yanında navigasyon sistemi gerçekten güzel çalışıyor. P S A'nın navigasyonu. Bunu da söylemem lazım. Aracın yakıt tüketimine gelelim. Şehir dışında bu araba rahatlıkla altı litre civarında bir yakıt tüketebiliyor. Şehir içinde bu dokuzlara kadar çıkıyor. Ortalamada da yedi litre civarını görüyorsunuz. yedi ile sekiz arasında genelde ortalamada geziyorsunuz. Tam böyle hibrit bir araba gibi değil. Zaten büyük ve ağır bir araba, doğru. Ama işte Toyota'nın tam hibriti kadar verimli değil. İşte Volkswagen grubunun mild hibriti kadar da verimli değil. Çok trafikte, çok dur kalkta, küçük bir bataryası olmasına rağmen yakıtı güzel. Bu arada stop etmesi, çalışması kırk sekiz volt desteği olmasına rağmen birazcık belirgin bu otomobilin. E, orada da biraz geride kaldığını söylemem lazım. Yani bu hibrit sistem mantık olarak çok güzel. Fakat kullanmaya başladığınızda, pratiğe döktüğünüzde muhteşem hissettirmiyor. Ama mantık olarak çok güzel. Daha da gelişeceğini düşünüyorum. Bu üç bin sekizde, yeni gelen üç bin sekizde mesela bir önceki beş bin sekizi kullanmıştım. Ee, yine aynı motor seçeneği ve aynı sistemle. Ona göre biraz daha iyi bu. Daha bir tık daha böyle akıcı hale getirilmiş. İlerleyen dönemlerde daha da akıcı olacaktır diye düşünüyorum. Bu şarj edilebilen bir hibrit değil. Bu küçük bataryasını kendi şarj ediyor. Zaten gazdan ayağımı çektiğimde rejen yapıyor. Burada da bana gösteriyor. Şarj ediyor diyor. Eco modda gidiyorsun diyor. Şu an fazla yakıyorsun diyor. Şarj, Eco ve Power modları bulunuyor bu otomobilin. Bu şekilde ilerletiyor. Fiyata gelelim. Fiyat bu araçta şu an liste fiyatı Allure için iki milyon üç yüz bin lira. G T için de iki milyon beş yüz yetmiş bin lira gibi bir rakama satılıyor. İkinci elde iki bin yirmi dört olarak bu arabayı bir sekiz yüz elli ile iki milyon arasında bulabiliyorsunuz. Zamlar tabii daha yeni yeni geldiği için bir de liste fiyatını yukarıda tutuyor firmalar. Onun üstünden indirim yapıyorlar. Bu paralara ya güzel araba mı güzel araba ama ya iç tasarımını beğendim, ön tasarımını beğendim, arka tarafını beğenmedim. Donanımı çok zayıf. Niye? Koltuk ısıtma bile yok bu arabada. iki milyon civarında bir para vereceğim ben buna. Yani bakıyorum ya hakikaten zayıf. Şimdi bu paraya masaj alabiliyorsun diğer markalarda.
Koltuk ısıtma alabiliyorsun, soğutma alabiliyorsun. Bazılarında dört tane ısıtma bile alabiliyorsun. Özellikle işte bu pilli arabalar, elektrikli <laughs> arabalar geldiğinde her şeyi değiştiriyor. Çinliler değiştiriyor. Tamam, bilindik markalar güzel ama bu arabadaki bu bir iki PureTech motorun da kronik problemi var. Servis ağı olsa da. Bu sistem bu arabada da yeni bir sistem. Yani hibrit sistemde bir problem olduğunda buna müdahale edecek teknisyen B Y D'de, Chery'de, işte M G'de neyse Peugeot grubunda da o. Çünkü onlar da acemiler bu konuda. Her ne kadar eğitim verilmiş olsa da pratik tarafı o tarafta da eksik. Öyle baktığım zaman yani bana bir şeyler vermen lazım seni tercih etmem için. Evet, çok güzel bir sürüş vermişsin. Her şey çok güzel ama biraz donanım da vermen lazım. Eskiden P S A grubu otomobilleri hep bol donanımlı arabalar. Bu da öyle. Eğer Çinliler girmeseydi biz bu arabaya çok güzel donanımlı diye anlatacaktık. Ama onlar girdikten sonra zayıf donanımlı olmaya başladı ve pahalı olmaya başladı. Bu arabanın plug-in versiyonu Türkiye'ye gelirse yüzde altmış Ö T V ile satılabilir. Belki otuza bile sokulabilir bu ça-, bu tarz donanım oyunlarıyla. Bu araba yüzde seksen Ö T V ile satıldığı için Ö T V farkından dolayı da pahalı. Elektriklerde yüzde on Ö T V var. Hani baktığım zaman kalp attım mı? Sürüşüne çok kalp attım. Yani çok güzel e, kullanımı var. Bu arabayla uzun yola gitmeyi kesinlikle isterim. Bu arabayı uzun kullanmayı kesinlikle isterim. Ama fiyata geldiğim zaman, hadi donanımı da kabul ettim diyelim. Fiyata geldiğim zaman orada bir hayal kırıklığım olmadı değil. üç bin sekiz genel hissiyatıyla böyle bir otomobildi. Umarım binmeden binmiş, sürmeden sürmüş gibi olmuşsunuzdur. Bir videoda araçla ilgili her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bu arada videoların devamı için benim beş yüz bin abone hedefim var. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, videonun altına bu araçla ilgili fikirlerinizi bırakmayı unutmayın. Bir de tabii like tuşuna basmayı unutmayın. Umarım keyifli bir video olmuştur. Alkanlar Oto'ya tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.